Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 8'de 8'in 16. bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kupa kasıyoruz bu şekilde ve şu anda 6 galibiyetim var. 2 galibiyet daha aldıktan sonra Starr hediyeleri ve yumurta ödüllerini açacağız arkadaşlar. Videoya hemen geçmeden önce like atmayı ve kanala da abone olmayı unutma diyorum. Hemen şöyle başlıyoruz. Şimdi Dynamike var. Dynamike. Dynamike bizim yanımıza gelmeyebilirsin. Aynen öyle. Biz şuradan biraz Mr. P'yi aldım arkadaşlar. Mr. P ile gideceğiz. Oy, burada 3 tane yük var. Şunu aldım. Mr. P ile şöyle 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 yaptığımız zaman bir tane daha alalım. 8 kişi kaldı. Güzel. Burada kimse var mı? Kimse yok. Tamam, biz buraya geçelim arkadaşlar. Şimdi Mr. P olduğumuzdan dolayı arkadaşlar duvarların olduğu haritalarda oynamanız daha uygun olacaktır. Bunu diyebiliriz. Şu anda 7 kişi kaldı arkadaşlar. Şöyle bir 4 kişiye inene kadar devam edelim. Ondan sonraki süreçte de artık Shelly var bir de. Şeyin içerisinde Shelly olmazsa bizi hemen avlar. 8000 şu anda 5. Buraya doğru atacaksın değil mi? Biliyorum. Buraya doğru atacaksın değil mi? Hadi 4. Shelly burada mısın hocam? Allah buradaymış. Çalda gizlenen bu olması çok tehlikeli arkadaşlar. Yine kazandık. 7. galibiyetimizi aldık. Şimdi Darısı 8. galibiyetimize. İnşallah 8. galibiyetimizi de alırız diyoruz. Bakalım ne olacak. Şimdi. Şöyle bir hemen şuradan bir yükümüzü alalım. Bir yük en azından avantaja geçelim. Güzel. Burada Rico var. Rico. Rico güle güle. Gitmedin mi sen? Rico nerede Rico? Burada mı Rico? Aynen öyle. Gel bakalım Rico gel. Rico gel. Allah. Jackie. Jackie yapma. Yük doldurmaman gerekiyor Jackie senin. Burada Rico vardı. Rico şurada mı? Buraya gelmiyor. Bakın arkadaşlar Rico. Korktu mu? Ne oldu Rico arkadaşlar ya? İnanılmaz. Şuradan attıralım biz de o zaman. Gel buraya gel.
Rico gel buraya gel. 6 kişi kaldı. Şurada kimse var mı? Yok. Kontrol edelim. Jackie var burada. Jackie ne yapıyor Jackie? Şurada birisi var mı? Oy, Jackie'ye bak. Allah. Yürü git ya. Sen nereden çıktın? Buradan şuraya attım. Kim ultimi basayım? Aha, Rico'nun yanına gidiyor. Ultimiz aha işe yarıyor. Oy. Güzel. Hemen bir tane daha oluşturacağım yardımcı. Hemen gidiyor. Nereye gidecek? 4 kişi kaldı. Bu arada kazandık arkadaşlar. Şuradan hemen şuraya duralım. Rico, hey. Rico'yu alır mıyız? Aa, olmadı. Hayır, aldık. Aldık. Nereye gidiyormuş? Bir takip edelim. Şu Lili'yi alır mıyız? Lili'yi de aldım. Birinci de oldum arkadaşlar. Güzel. 600 kaç kupa olmuşuz? 600 olmamışız. 557 kupa olmuşuz. Tamam. Güzel. Hemen çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Ender'den başlıyoruz. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Ender, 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 Ender. Ah be, çıkmadı. Hemen açtık. Mücevher yıldız güzel. Ender. Süper Ender'e geçti. Güzel. Süper Ender mücevher güzel. Mücevheri de severiz. Ender, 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 Ender. Tamam, Ender. Hiçbir şey vermiyorsun ama ya. Şöyle güzel bir şey ver. Süper Ender güzel. Şöyle Süper Ender'in mutasyon geldi. Güzel. Mutasyon vermesi güzel diyorum ama keşke vermesin. Mutasyon 2 gün kaldı arkadaşlar mutasyonun bitmesine. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender'den de çıkacak bakalım. Haydi. Güç puanı nedir ya? Bu olmadı. 55 kupa kastık arkadaşlar bugün de. Yavaş yavaş gidiyoruz bununla ilgili olarak da. Şöyle bir bakalım dükkanımızda neler varmış. Bu arada arkadaşlar şu anda biliyorsunuz, belki görmüşsünüzdür. Belki de görmemişsinizdir. 23.000 mücevher almıştım. Ve şu anda 28.600 mücevherimiz var. Bunlara hangi kostümler alayım? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kulübümüzde Tahsinson TV bittikten sonraki süreçte artık sizler de gelebilirsiniz diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.